Dünyada ekonomik savaşlar acımasız bir şekilde devam ediyor. Evet, acımasız bir şekilde ekonomik savaşların devam ettiği bu dünyamızda biz hangi konumdayız ve neredeyizin üzerinde durmadan önce ekonomik savaşları kazanmanın yol ve yönteminden birisi olan standartlar savaşına bugün değinmek istiyor ve vurgu yapmak istiyoruz. Standartlar savaşını kazanamayan millet ve devletler ekonomik anlamda gelişemezler, değişemezler ve cari açığı ortadan kaldıramazlar. Bizim ülkemizdeki cari açık meselesini hepimiz biliyoruz ve çoğumuz, birçoğumuz bu konuda hamasi nutuklar atıyoruz. Ama çözüme dönük öneri veren kimse yok. Çözümü ortaya koyan kimse yok. Ama dünyadaki gelişmiş ülkeleri incelediğimiz zaman onların standartlar savaşında daha üst seviyeye gelmek için standartizasyona çok önem verdiklerini ve kalite alanında da çok büyük bir atılımlar yaptıklarını gerçekten görmüş oluyoruz. Bakın sizlere bugün standartlar savaşı ile ilgili bir örnek, çarpıcı bir örnek vermek istiyoruz. Almanya'yı biliyoruz. Almanya bizden sonra savaştan çıkmıştır. Almanya yerle bir olmuştur. Ama bugün günümüzde Almanya cari veren, cari fazla veren, yaklaşık üç yüz milyar dolar da cari fazla veren dünyanın en önemli ekonomisi gelişmiş ülkeler arasında, lider ülkeler arasında yerini almıştır. Almanya bunu nasıl sağlamıştır? Almanya bunu nasıl başarmıştır? Almanya öncelikle standartlar savaşında üst seviyeye çıkmış ve bu savaşı kazandığı için bugün ekonomisi çok güçlü bir devlet konumuna gelmiştir. Bakın bir örnek. Afganistan. Afganistan'da savaş var. Afganistan'da savaşan taraflar var. Bu savaşan tarafların yanında bir de Afganistan'da Almanlar var. Alman Standartlar Teşkilatı'na sorarlar. Derler ki Afganistan'da sizin ne işiniz var? Siz savaşın taraftarı değilsiniz. Afganistan'da neden bulunuyorsunuz diye sordukları zaman Alman Standartlar Teşkilatı Başkanı cevap verir. Der ki evet, biz Afganistan'dayız. Biz savaşan tarafların hiçbirinin yanında değiliz. Ama biz şunu biliyoruz ki bir gün Afganistan'da savaş bitecek. Afganistan'da savaş bittikten sonra Afganistan imar edilecek. Afganistan'ın yerüstü ve yeraltı kaynaklarıyla birlikte Afganistan'ın gelişmesi için Afganistan'da yapılacak olan tüm ticaret, ticari konularda, tüm üretim konularında söz sahibi olabilmek için ve Alman ürünlerinin Afganistan'a girebilmesi için, Afganistan'ın Alman ürünlerini alması için biz bugünden Afganistan'ın standart altyapısını kurmak üzere Afganistan'da ücretsiz olarak bulunuyoruz der ve orada o gün bir yandan savaş devam ederken, yani bir yandan insanlar ölürken, bir yanda insanlar katledilirken Afgan Standartlar Teşkilatı'nın liderliğinde, Alman Standartlar Teşkilatı'nın liderliğinde Afganistan'da Almanlar vardır ve orada çalışmalar yapmaktadır. İşte Alman ekonomisi bu yüzden güçlüdür. Almanlar Standartlar Savaşı'nı kazandığı için güçlüdür.
Biz yıllardır çağrı yapıyoruz, yıllardır yazıyoruz ve yıllardır diyoruz ki standartlar savaşını kazanamayan ülkeler ekonomik savaşı kazanamazlar. Standartlar savaşını kazanamayan ülkeler ekonomisi, ekonomik güce kavuşamazlar ve cari açığı kapatamazlar. Buradan herkese çağrı yapıyor ve diyoruz ki standartlar, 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 kalite, kalite, kalite ve standartizasyon savaşını kazanmak için standartlara önem verelim ve bu konuda millet olarak, devlet olarak altyapımızı hazırlayalım ve bu konuda bir eylem planını ortaya koyalım ve geleceğe yön vermek için standartizasyona önem verelim.